Şimdi tezgahtan sizi döveceğiz. Biraz canınız yanabilir ama idare edin artık.
Tamam abi, sen nasıl diyorsan.
Allah'ınızı severim sizi.
Gardiyanlar geliyor lan, gardiyanlar!
Alın lan bizi buradan! Yoksa öldüreyim de! Ne oluyor lan burada?
Abi alın bunları ya, geldikleri gibi arıza çıkardılar.
İlk günden kendinizi belli ettiniz. Geç lan şöyle. Geç.
Ne yaptık lan?
Ne yapıyorsunuz ya? Bizi mi öldüreceksiniz ya? He?
Bak hele, ne oluyor lan orada?
Vallahi kardeş iki kişi geldi. Götünü başını oynatıyordu. Bizimkiler de hakkını verdi gönderdi.
Allah Allah. Mevzu neydi?
Yok biz Şahmız Ağa'nın adamıyık. Falanık filanık. Yer mi lan bu kuş he?
Elinize sağlık. Keşke bize düşeydi de paramparça edeydik onları.
Eyvallah.